Bugün Sprunkilerin zorlu parkurlarla mücadelesini ve PARÇALANMASINI izliyoruz.
Neden bunu izliyoruz filan, bu hiç eğlenceli değil.
Bilmiyorum, komik olacağını düşündüm Toso.
Komik mi? En sevdiğim Pinky karakterini parçalayacaklar.
<laughs> Arkadaşlar en sevdiğiniz Sprunki karakterlerini yoruma yazmayı unutmayın ve hadi videoya geçelim.
Oo şuna bak filan, galiba Orun'la başlıyoruz.
Evet, Orun'la başladık ve bu engebeli piramitten düşmeye çalışıyor Orun.
Oo şuna bak, slime gibi ne kadar da yapışkan.
<laughs> Evet, iyileşim geldi Toso, bu ne kadar güzel gözüküyor.
<laughs> Evet. Oo ama düştükçe düşüyor, şuna bak.
Evet, ben bu videoyu çok sevdim Toso, rahatlatıcı gibi derken bu ne?
Aa hayır, şuna bak. Parçalanıyor.
Evet, koca bir delici geldi.
Evet ve içinden baksana slime gibi bir şey çıktı. Çok da güzel gözüküyor.
Evet ya, bu çok keyifli bir video Toso.
Ha bence de hiç korkmamıza gerek yokmuş aslında.
Evet, testlerin içinden de bildiğin güzel bir jelibon çıktı aslında Toso.
Evet ama flem ya videonun sonundaki çok korkunç olursa?
Bilmiyorum Toso, çok korkunç olacak diye biliyorum ama şu an onu düşünemeyeceğim. <laughs>
Oo şuna bak, onu ezdiler.
Evet, teneke kafada düşüyor.
Aa, umarım Pinky'ye bir şey olmaz flem.
Umarım Toso. Aa, bu karakter kafasına nasıl tutturmuş bunu ya, hiç düşmüyor Toso.
Evet bilmiyorum, galiba yapıştırmış onu.
Evet, bu da düştü bu delikten.
Oo bakalım bu sefer ne olacak?
O şapkası düştü bu sefer.
Aa kel kaldı baksana.
Evet, o şuna bak.
Oo bu ne ya flem?
Bilmiyorum Toso ama jelibonlu kola çıktı içinden sanki. <laughs>
Aa hayır flem, Pinky geldi.
Evet, şu kulaklara bak, el gibi tutunuyorlar.
Evet umarım Pinky'ye bir şey olmaz flem.
Olacak gibi Toso, bakalım burada ne var.
Hayır ben Pinky'yi kurtarmak zorundayım, o benim en sevdiğim karakter.
Oh, Pinky. <laughs>
Hayır, Pinky'yi patlattılar.
Pinky'yi şişirip patlattılar Toso.
Aa, hayır flem ya, umarım bunu Wendy'ye de yaparlar.
<laughs> Bu çok komik.
Aa galiba buradaki her delik farklı bir şey yapıyor flem.
Evet, hepsinde özel bir şey oluyor Toso.
Aa acaba video sonundaki delikte ne olacak?
Evet, aa bunu tuttu.
Aa ve parçaladı, şuna bak.
Evet, bu video gerçekten çok eğlenceli olacak Toso.
Emin misin flem? Bence hiç eğlenceli değil, bu çok korkunç.
Bilmiyorum Toso, ben çok rahatlıyorum ama video sonunda çok korkunç olacağından eminim.
Oo şuna bak, onu parçalayıcıya attılar.
Evet, o şuna bak.
İçinden pembe bir şey çıktı, o ne öyle?
Oy!
Ay bu ne ya, bu benim bildiğim Pinky değil.
<laughs> Bu çok korkunç.
Evet bayağı korkunç flem ya, acaba orada da böyle mi olacak?
Olabilir Toso, bilmiyorum. Yalan söylemeyeyim, korkmaya başladım artık.
Evet sen demiştin flem, videosun daha da kötü olacak.
Evet, baksana balon gibi patlattılar oranı.
Şuna bak, orada ne yapmışlar?
Evet, bunlar ikinci versiyona dönüşüyor.
Oo galiba ikinci ve korkunç olan, evet.
O şuna bak, ne oluyor?
Ay kafasından ne çıkıyor öyle, vişne suyu mu o ya?
<laughs> Evet, yiyesim geldi.
Evet. Aa bu ne ya, çikolataya banmışlar.
Evet, kuru kafa gibi olmuş.
Aa bakalım Reddy'ye ne yapacaklar? Reddy çok sinirli.
Evet.
Aa, bu ne? Iron Golem sesi çıkıyor Minecraft'taki Toso.
Aa evet ve onu parçalıyor baksana.
Evet, onu parçaladı. Final haline bakalım.
Aa final haline bak.
<laughs> Evet, final haline hiçbir şey çıkmadı.
Oo Mr. Black'e ne olacak acaba, şuna bak.
Evet, aa göremedik.
Çünkü bunu düzenleyen Mr. Black zaten film.
Evet, kendi yapıyormuş gibi gösterdi ama bir şey olmadı ona.
Evet. Oo Sonic'e geldi, şuna bak.
Evet, bu Shinsonic Exe. Shinsonic Exe onları parçalıyor.
Ay çok korkunç film. Şuna bak, ağzına bak, kaç tane diş var.
Evet ama çok güzeldir tadı, eminim ki bu karakterin.
Ya ne güzel film, ne saçmalıyorsun sen ya.
<laughs> İyi vallahi Shinsonic olasım geldi. Çok tatlı jelibonlar bunlar bence.
Aa, evet aslında haklısın. Aa bu ne?
O bu ne?
Bunu ilk defa görüyorum film. Sen bunun ismini biliyor musun?
Ben bunu daha önce görmüştüm ama ismini unuttum. Arkadaşlar bu karakterin ismi ne ya da sizce ne? <laughs> Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Aa evet şimdi Reddy'ye geçtik. Bakalım Randy'ye ne yapacak?
Evet, Reddy'ye bence. Oo!
Minions mıydı bu, neydi ya?
Evet, Minyon.
Aa şuna bak nasıl yiyor onu.
Oo, evet. Bu ne, limon aromalı galiba bu.
<laughs> Galiba film canım çekti.
Evet, bakalım Vinerik neyin içine düşecek.
Oo bilmiyorum ama çok korkmaya başladım.
Aa, bu ne? Prenses bu.
Aa evet bu Mario'daki prenses mi yoksa?
Bilmiyorum filan. Aa, onu öptü Toso.
Aa baksana omuzuna koydu.
Evet, Vinerik hayatta kaldı.
Aa evet yaşasın.
O şimdi diğer aşamaya geçtik Toso.
Oo bakalım şimdi ne yapacaklar?
Evet, şimdi bu teneke kafanın başına gelecek şeyi izliyoruz.
Aa onu şişiriyorlar baksana.
<laughs> Evet, onu suyla şişirdi ve patladı.
<laughs> Bunu sana da yapmak lazım Flem ya.
Hayır Toso, sana yapmak lazım.
Hayır. O bakın şimdi Vineri'ye ne yapacaklar?
Iy, kakayla şişiriyor onu Toso.
Ay hayır Flem, çok iğrenç olacak. Iy.
Iy, fışkırıyor Toso.
Ne bak Flem çok kötü.
Evet, kusacağım şimdi Toso.
Evet ya bitsin hadi artık.
Oo, şimdi buna geldik. Bu karakterin ismi neydi Toso?
Galiba Durple'dı.
Evet, bunu toplarla dolduruyor şimdi.
Evet baksana ne kadar komik gözüküyor.
Evet, hem de sanki kendi içi gibi aynı renkte.
Evet ve patladı. Bakalım teneke kafaya ne olacak? Aa teneke kafaya değil, o vaksa geldi.
O Vax'a geldi şu an ve onu şişiriyor Toso.
O onu havayla şişiriyor.
Evet, bu çok eğlenceli olacak.
Aa balon gibi oldu baksana.
Evet, ve parçalanıyor, uçuyor.
Aa bu ne? Bunlar kimdi?
Aa, bilmiyorum. Aa, oradaki ne?
Aa çok tanıdık geldi. Mr. Robot'a benziyor, şuna bak.
Evet, çok benziyor Mr. Robot'a. Oo.
Aa hayır bu ne? Eziyor onu.
Evet, pres makinesine düştü.
Aa filan ben gitgide korkmaya başladım.
Evet, bu çok korkunçlaşmaya başladı Toso.
Umarım bize bir şey olmaz Flem.
Umarım Toso, baksana. Aa, bu kim?
Bilmiyorum Flem ama çok tanıdık birine benziyor.
Evet, sanki Venda ile Pinky'nin karışımı gibi bu.
<laughs> Evet. Aa bir sürü ondan aldı baksana.
Evet, on binlerce oldu. Bu makine demek ki her zaman parçalamıyormuş.
Evet ama çok tatlı olmadı mı Flem?
Evet, aa bu karakteri biliyorum.
Aa neydi bunun adı?
Çiçekti. <laughs> Onu presliyor şu an.
<laughs> Ya Flem. Evet baksana içinden değişik bir sıvı çıkıyor, slime gibi.
Evet, karnım acıktı, yiyesim geldi onu.
Evet ya çok tatlı gözüküyor.
O bu kim ya?
Aa, bilmiyorum ama sana benziyor. Baksana çok tipsiz.
<laughs> Hayır Toso. Çok tatlı bence, şuna bak.
Aa kafasından ketçap çıkıyor.
Evet şuna bak. Presledi onu.
Aa evet onu ezdi ve ketçap oldu her yer ya. Ketçapı yesim geldi.
Evet, rahatlatıcı video gibi bu Toso.
Evet baksana. Ama Flem şunu hayal et. Bunun biz olduğunu düşünsene. Bu çok korkunç olurdu.
O evet çok korkunç oldu Toso. Neyse ki bize olmuyor.
Evet neyse ki Flem ya.
O bu ne?
Ha araba sürüyor.
Evet bu çok garip. Normalde buna ezilmesi gerekiyordu.
Aa evet belki de bu ezecek.
Evet o hayır, bu kazanan kupalar düşüyor baksana.
Aa evet kazanmış. Hayatta kalmayı başardı.
Evet.
Flem sence en korkunç olan yer hangisiydi?
Bence kesinlikle Shin Sonic Exe'nin olduğu yerde Toso. Sence hangisiydi?
Oha bence de oraydı çünkü ağzı çok korkunçtu. Yaklaşık 100 tane diş vardı galiba.
Evet ve çok açtı. Jelibon gibi yedi hepsini Toso.
<laughs> Evet haklısın Flem. Arkadaşlar sizce en korkunç olan yer hangisiydi? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Hoşça kalın.